Merhabalar, Selin'in Dünyasına hoş geldiniz. Bugün yine klasik bir tarifimiz var. Alman pastası, Donauvelle, yani tuna dalgası pastası. Ama tam klasik değil çünkü içinde bulunduğumuz sezona göre uyarlandı. Yani çilekli. Çilekli yapacağım. Normalde kavanozdan vişnelerle yapılıyor ama dediğim gibi bugün çilekli daha hafif bir versiyonunu yapacağız. Özellikle lezzetli hafif bir kreması olacak. İlk olarak hamuru yapacağım. Ben dilimler halinde yani köşeli pasta şeklinde yapacağım. Ama isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz tabii. Uygulamamda malzemeleri ona göre hesaplatabilirsiniz. Kafayı yormanız gerekmez. Sadece kalıbınızı girersiniz, çapını yazarsınız ya da köşeli bir kek kalıbı kullanırsanız onun ölçülerini yazarsınız. Daha küçük ya da daha büyük isterseniz onu da kolayca hesaplatabilirsiniz. Gerçekten. Gerçekten çok basit ve en güzeli de pastanızın ne büyüklükte olacağına kendiniz karar verebiliyorsunuz. Şimdi önce kek hamurumu hazırlayacağım. Klasik tuna dalgasını tereyağlı bir hamurla yapmıştım. Bunu sıvı yağlı bir hamurla yapacağım. Hem biraz daha kolay hem de daha hafif oluyor. Bunun için 4 adet yumurta, 200 gram şeker, biraz tuz ve vanilya özütü, 200 er gram ayçiçek yağı ve tam yağlı süt, 350 gram un, bir paket kabartma tozu, bu 3 çay kaşığına tekabül ediyor. Ve çikolatalı versiyonu için 50 gram kakao, biraz tam yağlı süt ve 50 gram pul çikolata gerekiyor. Fırını 170 derecede alt üst ayarda önden ısıttım ve şimdi ilk olarak yumurtaları şeker, tuz ve vanilya özütüyle yaklaşık 5-10 dakika boyunca krema kıvamı alana kadar güzelce karıştırabilirim. Şu anda karışımımız böyle görünüyor. Sıvı yağ ve tam yağlı sütümüzü direkt ekleyebiliriz. Tam yağlı sütünüz yoksa normal süt, maden suyu ya da limonata da olur. Ayçiçek yağında hep standart bir yağ olmasına dikkat ediyorum. Organik ayçiçek yağı çok iyi olmuyor çünkü sonra tadından anlaşılabiliyor. O yüzden ben aslında hep ucuz olanı tercih ediyorum. Ve kek türü şeylerde bu daha iyi oluyor tabii. Şimdi biraz karıştıralım. Sonra kabartma tozunu una ekleyebilirim. Bir paket kabartma tozu tam 3 çay kaşığına tekabül ediyor. Ben hep ölçüyü kaşıklarımla ölçerim. Size de bir göstereyim. Yani şöyle... Silme çay kaşığı şeklinde ölçülüyor. Tariflerde de ölçüyü hep çay kaşığı olarak belirtiyorum. Tarifin ölçülerini değiştirdiğinizde yarım ya da çeyrek paketlerle uğraşmanız gerekmesin diye. Bu yüzden kabartma tozu ve diğer küçük malzemelerin çay kaşığıyla ölçümü daha kolay oluyor her zaman ve silme çay kaşığıyla ölçü alırsanız kesinlikle daha doğru olur. Benim için robot karıştıracak. <laughs> Evet, sonra un ve kabartma tozunu robota döküyoruz. Ve karışmasını bekliyoruz. Unun güzelce karışması için biraz karıştırmak yeterli. Çok uzun karıştırmayın. Dediğim gibi ben bunu köşeli delikli tepsi ve pişirme folyosu üzerinde pişireceğim. Pişirme çerçevelerimi nasıl sakladığım da soruluyor sık sık. Gerçekten her seferinde ayırıp L şeklinde kaldırıyorum. Böylece çekmeceye ve mutfak dolaplarına daha fazla şey sığıyor. Sonra birleştirmesi de çok kolay oluyor. Çünkü burada kısa tarafı, burada da uzun tarafı var. Yani hep kısa taraflarını birleştireceksiniz. Diğer çerçevede de aynı uzun tarafı da olur. Ama hep kısa ve kısa ya da uzun ve uzun tarafları birleştirmelisiniz yoksa olmaz. Sonra sadece iki parçayı birleştirmek kalıyor geriye. Şimdi bunu açabilirsiniz. Ölçüsünü dışındaki yazıdan da okuyabiliyorsunuz. Buna birazdan tekrar ihtiyacım olacak. Yoshi içinden ne yapıyor bu diyor. <laughs> ne yapıyor bu, diyor musun? <laughs> bu bir tuna dalgası olacak. Bir açık, bir de koyu renkte hamuru oluyor. Tıpkı mozaik pastadaki gibi. Bu yüzden önce açık renkte hamura ihtiyacım var. Damlamaması için bunu orada bırakacağım. Ve hamurun üçte ikisini pişirme kalıbına koyuyorum. Kalan malzemeleri... Yani kakao, tam yağlı süt ve pul çikolataları buraya ekliyorum. Şimdi bunları karıştırabilirim. Sonra koyu renkli hamuru direkt açık renkli olanın üzerine döküyorum. Klasik tuna dalgasının aksine ben çilekleri kekle pişirmeyeceğim. Sonra kremanın içerisine koyacağım. Pişmiş çilekleri bazen iyi buluyorum ama bunda değil. Şimdi çikolatalı hamuru orta kısma fazla dökmediğinizden emin olun. Çünkü öyle yaparsanız çöker ve ortası fazla olur. Eşit bir şekilde düzgünce dağıtın. Sonra bir çatal alabilir ve bu şekilde küçük dalgalar oluşturabilirsiniz. Klasik tuna dalgasında bu dalgaları yapmanıza dahi gerek yok. Onda vişneleri üzerine koyuyorsunuz ve onlar da pişerken içine gömülüyor ve o sayede dalgalı bir görüntü oluşuyor. Ama biz şimdi vişne ya da çilek eklemediğimiz için ben yapay dalga yapmak zorunda kaldım. Mükemmel bir dalga. Şimdi bu fırına girecek ve güzelce pişecek. Ben de bu esnada etrafı toparlayabilirim. Kekim pişti, hazır ve soğuttum bile. Şimdi sırada krema tabakası var. Dediğim gibi tereyağlı bir krema değil, daha hafif, kuarklı bir krema yapacağım. Aslında bu tarif tuna dalgası, bir inanç diş ve çilekli pasta karışımı bir şey. Kötü olma ihtimali yok. Bunun için 500 gram az yağlı kuark, 80 gram pudra şekeri, bir çay kaşığı vanilya özütü, 500 gram krema, krema sertleştirici ve 500 gram çilek gerekiyor. Bunları birazdan küçük küpler halinde doğrayacağım. Önce kuarkı kabıma alıyorum. Pudra şekerini vanilya özütünü ekliyorum ve malzemeleri biraz karıştırıyorum. Şişenin dibinde vanilya özütü kaldığında ki bendekinde çok var daha. Süt ya da krema kullandığınızda şişenin içine koyup ağzını kapatıp çalkalayabilirsiniz. Kalan bütün vanilyayı değerlendirmiş olursunuz. Şişesini saklıyorum ben genelde. Seyahate falan çıktığımızda buna şampuan ya da duş jeli doldurabiliyorum. Sonra tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Malzemeleri karıştıralım. Sonra yavaşça kremayı ekleyebilirsiniz. Ve krema sertleştiricisiyle de çırpıyoruz. Her 100 gram krema ya da koarka bir çay kaşığı krema sertleştirici. Böylece ideal kıvamı elde edebilirsiniz. Ayrıca ne çok yakışır biliyor musunuz? Şimdi aklıma geldi. Bekleyin karamel. Karamel şurubu da kullanıyorum. Ve şimdi yine çırpıyoruz. Kıvamı fazla akışkan değilse tamamdır. Bunu da kenara alıyorum. İşiniz uzunsa buzdolabına koyarsanız daha iyi olur. Ama 2-3 dakika bekleyecekse burada kalabilir. Ben de bu sırada çilekleri yeşilliklerinden kurtarıp küp küp doğrayacağım. Bunları sonra içine koyacağım. Tazecik çilekli bir pasta olacak. Şimdi çileklerimi ekledim ve dikkatlice karıştıracağım. Sonra karışımımız direkt soğuk pasta tabanın üzerine gelecek. Pişirme kalıbını henüz çözmedim. O daha kalacak. Karışımın üzerine düzleyip pastayı 2 ile 4 saat arası buzdolabında soğumaya bırakacağım. Mutlaka birkaç saat buzdolabında bırakmalısınız ki hepsi güzelce soğusun ve kıvamını alsın. Sonra ben de çikolata glazürünü hazırlayabilirim. Kenarlarını böyle temizlemek benim hep hoşuma gidiyor. Bence daha profesyonel gözüküyor. Sonra pastayı bir pasta kaldırıcıyla örteceğim ve buzdolabına kaldıracağım. Pastam güzelce soğudu ve ben de çikolatalı glazürümü hazırlayabilirim. Tereyağlı bir krema hazırlamadığım için sert bir çikolatadan ziyade bir tür ganaj yapacağım. Bunun için 100 gram krema ve 200 gram bitter çikolata kullanacağım. Kremayı pişiriyorum. Ve kaynadığı an altını kapatıp çikolatayı içine katıyorum. Bunu bir dakika kadar böyle bırakabilirsiniz. Çikolata iyice çözülür ve sonra iyice karıştırabilirsiniz. Ganajımız böyle görünüyor. Biraz zaman kazanmak için düz bir tabağa döküyorum. Böyle oldukça hızlı soğuyor. Sonra da direkt pastanın üzerine dökebilirim. Çok sıcak olmamasına dikkat edin lütfen. Yoksa kuarklı kremamız hemen çözünür ve çok yazık olur. <laughs> Ilıdığında pastanın üzerine dökebiliriz. Sonra bu dediğim gibi sert değil, yumuşak bir çikolata sosu olacak. Şimdi biraz dağıtalım. Klasik tuna dalgasında ayrıca pasta tarayla dalgalar yapılıyor. İsterseniz bu pasta tarayla yani hamur kartıyla böyle bir dalga da yapabilirsiniz ama zorunlu değil tabii ki. Ben de hala düşünme aşamasındayım. Galiba yapacağım. Sonuçta bu bir tuna dalgası. Kenarlara komple ulaşabilmek için pasta kenarını yani pişirme kalıbını çıkarabilirsiniz. Ben pastayı yine kısa bir süreliğine buzdolabına koyuyorum ve çilekleri temizlemeye koyuluyorum. Çünkü tuna dilimlerimiz aslında hazır olmuş oldu. Tuna dalgası, tuna dilimleri, tuna pastası, çilekli tuna dalgası. <laughs> Şimdi direkt süsleme kısmına geçebiliriz. Pastayı aşağı çekeceğim. Bunun için pişirme folyosunu katlayacağım ve altından yuvarlayarak çıkaracağım. Çünkü bu folyo üzerinde kesmemelisiniz. Sonra eşit büyüklükte dilimler kesiyorum. Dilimlerken bıçağı bir sonraki dilime geçmeden bir bezle temizlemeye özen gösterin. Ayrıca biraz ileri geri hareket ettirin ki çilekler de aşağıya doğru bastırılmasın. Eğer pastayı hemen yemeyecekseniz, çileklerin güzelce korunması ve kurumaması için sprey şeklinde bir pasta glazürü kullanmanızı öneririm. Eğer pastayı hemen yiyecekseniz, yapmasanız da olur. Bu arada pasta glazürü vegan, agar agardan yapılıyor. Bu şekilde meyveler biraz olsun korunabiliyor. Bu normalde pişirilmesi gereken bir pasta glazürü gibi. Bazı insanlar kayısı marmeladını ısıtıp onu sürüyorlar üzerine. Ama dediğim gibi böyle üzerine sprey de sıkabilirsiniz. Böyle kesik tarafına. Bu sayede çilekler çok güzel bir parlaklık kazanıyor. Tuna dalgası hazır. Şimdi en iyi pasta gurmesi tuna dalgasını tadabilir. Selam. Merhaba. Hoş geldin Siyamak. Çilekli tuna dalgası evet. değil mi? Leziz. Ben zaten tuna dalgasına bayılırım. Öyle mi? Evet. evet. İnanılmaz. Ama seni hayal kırıklığına uğratacağım. Tereyağlı krema yok. Aa, önemli değil. Yeterince krema var. Böyle de harika. Çileğe kuartlı krema belki daha uygun olur diye düşündüm. Daha Hı -hı. hafif olduğu için. Ama benim tereyağlı kremalarımı da çok sevdiğini biliyorum. Evet, şeker hamuruyla. Hı -hı. <laughs> Siyamak şeker hamuruyla tereyağlı kremayı bir arada anan dünyadaki tek insan. Hmm, en üstüne de krem şanti. Hmm. <laughs> hmm. Gizis. <laughs> Tuna mi? dalgası mükemmel bir şey. Evet, hamuru da hafif değil mi? Hı -hı. Ben henüz denemedim. Az önce Hı -hı. dilimlerin biraz fazla yüksek olduğunu düşündüm. Önce Pişirme çerçevesini 30'a 30 ayarlamıştım ama sonra 25'e 25 yaptım. Ee, hepsinin birleşimi çok iyi evet. olmuş. Krema ve hamur da iyi. Hamuru çok ince olsaydı kreması evet, evet. fazla evet. olacaktı. Yani benim için öyle. Başkalarını bilemem tabii. <laughs> Normal şartlarda <laughs> Aynen. Normal şartlarda ama Aa. bu şekilde mükemmel. Aa çok güzel. Buna sevindim. Aslında bu çok kolay bir tarif. Hazırlama süresi de kısa. Sadece soğutma süresi biraz uzun. Onun için biraz zaman ayırmanız gerekiyor ama onun dışında çok basit bir tarif. Şimdi özellikle de çilek mevsimine çok uygun. Çileklisi vişnelisinden daha çok hoşuma. Öyle edin. mi? Hı -hı. Bu iyi bir şey. Bence birçok insan bu kavanozdaki vişneleri sevmiyor. Bazen çekirdeği de içinde oluyor. Çekirdeğini evet. ısırıyorsun ve başıma geldiğinden beri pek Oo. sevmiyorum bu yüzden. Ama Ağaç. çilek de gerçekten çok iyi. Süper. Cidden harika. Yuhu, Oley, Siyamak sevdi. Umarım siz de seversiniz. Hı -hı. Tuna dalgasını mutlaka deneyin. Genel olarak vişneyle mi seversiniz yoksa bu çilekli light versiyonunu mu? Light versiyon. Bu söylediğimi unutun. Bu light versiyonu değil ama tereyağlı kremadan daha Hı. hafif. Ve ağızda hafif bir tat bırakıyor. Evet. Ee, evet. E, tarifi uygulamamda bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarifi yuvarlak bir pasta olarak da yapabilirsiniz. Uygulamaya girmeniz yeterli. Uygulama sizin için ölçüleri hesaplıyor. İsterseniz bütün bir tepside yapabilirsiniz. Okul kermesleri ve aile kutlamalarına yeniden izin verildiğinde bu büyük bir tepside de hazırlayabileceğiniz bir pasta olur. Kısa sürede büyük bir şey yaratırsınız. Doğum günü olur, düğün olur. Ama küçük de olabilir tabii ki. İyi eğlenceler. Bir şey soracağım. İçinde evet. çikolata parçacıkları mı var? Evet. İnanılmaz. Şimdi fark, fark ettim. Mi? Az önce çikolatalı kısmını yedim ve <gülüyor> inanılmaz. <gülüyor> Pişmeye dayanıklı pul çikolata. Hmm. Hı -hı. Biraz hava katalım diye düşündüm. Gerçekten iyi uymuş. Evet. Süper. Siyamak'ta ürünler hakkında konuşup ambalajları çıkaracağım. Ve fotoğrafını çekecek tabii ki. Güle güle. Güle güle. Bir dilim daha almak ister misin? Seve seve. Bir tane de yarın için. Onu da isterim. <laughs>